Merhaba. Prom'u izledim. Çok kötüydü. Müzikalleri severim aslında. Yani e, düşününce bir Chicago falan muhteşem filmlerdi. Prom'u da öyle bir film olacak niyetiyle <laughs> bekliyordum açıkçası. Nicole Kidman oynuyor, Meryl Streep oynuyor. Gerçekten güzel e, yıldızları almışlar. Fakat uyudum kaldım yani <laughs> resmen hiçbir şekilde. O sözler, şarkıların sözleri, normal diyaloglardan müzikale geçişleri, müzikler falan her şey çok kötüydü. Her şey çok kötüydü. Herkes müzikal filmleri sevmez. Yani çok iyi müzikaller dışında herkes müzikal filmleri sevmez. Ben nispeten biraz daha katlanabiliyorum. İşte ne bileyim bir Grease gibi, bir Chicago gibi falan bir şey bekliyordum açıkçası kadroyu görünce ama böyle dümdüz giderlerken birdenbire şarkıya başlamaları, şarkıların böyle sözlerinin çok basit, böyle sanki ilkokul çocuğu yazmış gibi, müzikler falan son derece hareketlendiren, bir böyle heyecanlandıran bir ritmi falan filan da yok. İlginç bir şekilde oyuncuların oyunculukları da yani son derece böyle tutuk, sanki sözlerini yeni öğrenmiş, ilk defa tiyatro yapan insanlar gibiydiler. Gerçekten ben çok çok büyük hayal kırıklığına uğradım Prom'u seyrederken. Zaten bir, önce bir seyrederken <laughs> uyuyakaldım. Ertesi gün dedim ki anlatacağım ben bu filmi sonuna kadar izlemem lazım. Belki hani böyle bir sonunda daha bir toparlıyordur falan. Yok yani gerçekten uzun uzun anlatacak bir şey yok. Çok kötü yani. <laughs> Nicole Kidman'ı özellikle çok beğendiğim için bekliyordum bu filmi. Anlatırım da diye düşünerek ama çok büyük hayal kırıklığı oldu. İçim çekildi <laughs> resmen, anlatacak bir şey bulamıyorum. Aslında konu olarak güzel bir konu seçmişler. Yani müzikal yapmayıp belki bunu böyle güzel bir film olarak işleselerdi güzel, keyifli bir film çıkabilirdi. Yani bu kadar bir uyutacak kadar kötü olmayabilirdi. Çok başarılı yıldızlar işte son yaptıkları gösteriden geçer not alamadıkları için, eleştirmenlerden çok ağır eleştiriler aldıkları için kendilerini işte narsist, kendini beğenmiş falan gibi değerlendirdikleri için böyle bir sosyal sorumluluk projesi yapmak istiyorlar kendilerince. İnsanlar onları sevsin ve kendini beğenmiş ve narsist kişiler olmadıklarını anlasınlar diye ve okul aile birliğinin okul balosunu gay bir kız e, sevgilisiyle beraber baloya katılmasın diye iptal ettikleri gibi bir haber duyuyorlar ve kızın yanına gidip ona destek olmak ve hani bu olayı çözmek, e, onun da bütün diğer insanlar gibi mezuniyetinde güzel bir baloya sevgilisiyle katılabilmesini sağlamak, yani hani gay olduğu için bu haklardan mahrum kalmamasını sağlamak konusunu kendilerine görev ediniyorlar. Böylelikle kendilerini eleştirmenlerden artı puan toplamak için yapıyorlar aslında bunu da, böyle gerçekten sosyal sorumluluk projesinden dolayı değil de. Yani konu olarak güzel bir konuya değinmişler aslında. Neden müzikale çevirmeye <laughs> çalıştınız ki? Yani gerçekten mesela içinde Chicago filminden de örnekler vererek müzikalleştirirken onu şey yapmaya çalışmışlar. Nicole Kidman tabii yani çok güzel bir kadın olduğu için o sahnede güzel böyle işte Roxy Rolünü canlandırma kısmı bir miktar güzelce gibi olmuş ama tabii yine bile ya, ay düşündükçe gerçekten çok kötü <laughs> çekmişler evin içinde Roxy'yi canlandırmaya çalışmaları, o hareketler falan yani çok amatördü ya, çok amatör gerçekten, çok çok büyük hayal kırıklığı oldu benim için. İnşallah başka güzel filmlerde, başka güzel dizilerde tekrar karşınızda olacağım. Abone olmayı, bizi izlemeyi ve yorum bırakmayı lütfen unutmayın. Hoşçakalın.